Vergisel anlamda Türkiye'de vergisi vardır diyemiyoruz. Çünkü mevzuatlar henüz bu konuda oturmuş değil.
Mirasçılar iki bin yirmi beşte ne kadar vergi ödeyecek? Burada bir istisna var mı?
Karşılıksız, ivazsız olarak bir kişiden bir başka kişiye bir bağış ve hediye yoluyla varlık transferi oluyorsa elli üç bin üç yüz otuz dokuz liralık değeri istisna.
Dönem dönem haberler görüyoruz. Sevgilisine beş milyon liralık yüzük hediye etti, işte on milyon liralık araba hediye etti gibi. Buralar vergiye tabi mi? Vergi Doktoru programından herkese merhaba. Ekonomi Servisi kanalındayız. Ahmet Karabıyık'la birlikteyiz. Ahmet Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, bu hafta aslında birkaç farklı konumuz var ve ben ilk olarak kripto paralarla başlamak istiyorum. Ee, özellikle Trump'ın yeniden göreve gelmesi, Elon Musk'ın burada aktif görev almasıyla birlikte kripto paraları çok daha fazla konuşur olduk. Tabii burada regülasyonlar, işte farklı değerlendirmeler, farklı şeyler çok konuşuluyor. Ama merak edilen bir noktası da var buranın. Kripto paralarda vergi var mı?
Kripto paralarda vergi var mıdan önce verginin olması için kazanç olması gerekiyor. Kazanç var mı? Yani gerek alım satım yapıyor ki, kimi vatandaş alım satım üzerinden kazanç elde ediyor. Kimisi de aldıktan sonra değerlenmesini bekliyor. Değerleniyor, satmıyor ama elindeki değerin, varlığın değeri artmış oluyor. Dolayısıyla normalde bu tip işlemler gelir vergisi kanununda menkul sermaye iradı veya diğer e, alım satım gelirleri de değer artış kazancı olarak normalde vergilendiriliyor. Çeşitli istisnalar veya muafiyetler dışında olanlar için. Ama bu kripto varlıklar tanımlanmış değil. Vergisel anlamda tanımlanmış değil. Başladı çalışmalar. Belli ki devam edecek bu çalışmalar. Her geçen gün kavramlar daha yerine oturacak. İşte cüzdan var, kripto varlık cüzdan. Kripto varlık saklama hizmeti var. Kripto varlık alım satım platformu var. Bu kavramlar henüz vergisel olarak oturmuş değil. Dolayısıyla henüz ülkemizde, ama bazı ülkelerde biliyoruz ki bunu ödeme aracı dahi kabul etmiş durumda. Bazı ülkeler buna ilişkin tanımlarını yapmış durumda, bitirmiş durumda. Kimisi daha da devam ediyor. Dolayısıyla vergisel anlamda Türkiye'de vergisi vardır diyemiyoruz. Çünkü mevzuatlar henüz bu konuda oturmuş değil, düzenlenmiş değil. Ama herkes bu konunun üzerinde çalışıyor. Onu biliyoruz. Merkez Bankası da çalışıyor, sermaye piyasası da çalışıyor, maliye de çalışıyor. Kısa süre içerisinde kavranacaktır diye düşünüyorum.
Evet, şu anda vergi yok dedik ama aklıma gelen bir soru var burada. Bir yakınımdan bana kripto para miras kaldı. Şimdi miras yoluyla edinilen mallarda veya gelirlerde çeşitli vergiler çıkıyordu bildiğim kadarıyla.
Varlıklar üzerinden, intikal üzerinden, evet, değerleri üzerinden Mirasçılar vergi ödemek zorunda, veraset ve intikal vergisi.
Kriptoda?
Kripto varlıklarda normalde vergi tanımlanmış değil ama kripto varlıklarda geçmiş yıllarda şöyle bir özelgesi çıktı maliyenin. Edirne'de bir vatandaş eşi vefat ettikten sonra maliyeye başvuruyor. Diyor ki biz mirasçılar olarak eşimin kripto, bitcoin varlıklarını güncel değerini öğrendik. Bunu bir anonim şirket aracılığıyla alım satım işlemlerini yapıyordu. Ondan biz adet ve birim fiyatlarını öğrendik. Değeri budur. Bunu beyan etmek zorunda mıyız? Diğer varlıklarla beraber veraset intikal vergisine mirasçı olarak dahil edip vergisini ödemek durumunda mıyız diye sormuş Edirne'de bir vatandaşımız ve maliyede cevaplamış bunu. Evet, o size intikal eden ölüm tarihi itibariyle birim fiyat ve miktar üzerinden hesaplanan değer üzerinden beyannamenize yazıp üzerinden vergi ödemeniz gerekiyor şeklinde maliyede cevaplamış. Orada bir veraset intikal vergisinde şöyle bir husus var. Eğer ki beyanname verme süresi normalde dört ay ölüm tarihine itibaren. Bu nakit varlıklar için bankadaki para da olabilir veya o aracı kurumlarındaki fonlar ve diğer varlıklar da olabilir. Diyor ki bunları gidip beyanname vermeden ilgili bankadan çekerken parayı kendi üzerinize transfer ederken yüzde beş stopajla banka sizden kessin yüzde beş stopajı, maliyeyi ödesin, kalanını size verebilir diyor mirasçılara. Tabii bunun için mirasçıların veraset ilamını yani mirasçılık belgesini çıkartması lazım. Ya sulh hukuk mahkemesine ya da noterler de artık veraset ilamını çıkartabiliyor. Bunu alıp bununla beraber kendi paylarına isabet eden bankadaki intikal eden parayı kendi hesaplarına transfer edebilme imkanları var.
Hazır mirasçılar demişken bir yine mirasçılarla devam edelim. Mirasçılar iki bin yirmi beşte ne kadar vergi ödeyecek? Burada bir istisna var mı?
Var. Mirasta da istisna var. Zaten varlıkların intikalinde veraset ve intikal vergisini önce tarif edelim. Bir, mirasçılar için düzenlenen hususlar var veraset intikal vergisinde. Bir de e, bu zaten e, bağış ve yardımlar için düzenlenen hususlar var. İkisi de ivazsız, yani karşılıksız oluyor. Mirasta herhangi bir bedel ödemeksizin, karşılık ödemeksizin ilgili kişiye intikal ediyor. Bağış ve yardımlar da bir kişiden başka bir kişiye transfer edilen varlıklar üzerinden karşılıksız olarak yapılıyor. Her ikisi de veraset intikal vergisi mevzuatında yer alıyor. Tabii bunlarda gelir vergisinin yüksek oranları yok. Daha düşük oranlar söz konusu özellikle mirasçılar için. İstisna da var. iki milyon dört yüz bin liralık bir istisna var. Bir de dört milyon altı yüz bin liralık. Bunları kuruşlu söyleyelim. iki milyon üç yüz on altı bin altı yüz yirmi sekiz lirası istisna. Bu elli altı nolu tebliğde yayınlandı Aralık ayında.
Eğer furu yani alt soy bulunmaması halinde eşe isabet eden miras hissesinde istisna tutarı ise dört milyon altı yüz otuz altı bin yüz üç lira. Diğer durumda yani normalde istisna ise iki milyon üç yüz on altı bin altı yüz yirmi sekiz liralık bir istisna var. Bu tutarı aşan değerler üzerinden beyanname verilmesi gerekiyor.
Bu beyanname hangi sürelerde verilir diye soracağım ama bu dört ay içerisinde biraz önce söylediniz. Bu dört ay mıdır tüm şartlarda?
Bazı durumlarda yani mirasçılar yurt dışındaysa veya ölen kişi yurt dışındaysa ilave süreler tanınıyor. dört aya ilave olarak bu mirasçıların bunları ayrıca dikkate alıp esneklikten yararlanabilirler.
Şimdi burada bağış ve hediyelere de bir daha bir gelmek istiyorum. Orada da bir ufak bir bilgi verdiniz ama şimdi bağış ve hediyelerde burada bir milyonlarca lira bir bağış veya hediye olarak bırakılabilir mi? Hani veya bağış ve hediye olarak verilebilir mi? Burada bir istisna var mı? Bir limit var mı?
Var ama elli üç bin üç yüz otuz dokuz lira bağış ve iki bin yirmi beş için elli üç bin üç yüz otuz dokuz liralık değerler istisna, aşan kısım üzerinden vergisinin bir ay içinde burada verilmesi lazım. Bağış ve yardımlarda karşılıksız, ivazsız olarak bir kişiden bir başka kişiye bir bağış ve hediye yoluyla varlık transferi oluyorsa elli üç bin üç yüz otuz dokuz liralık değeri istisna, kalanı üzerinden e, intikalden sonraki bir ay içinde veraset ve intikal vergisi beyannamesinin verilmesi gerekiyor.
Burada biraz oranları da merak ediyorum. E, bu tip bağış veya farklı yollarla bırakılan transferlerde o, orada limitler vergiler gibi mi yoksa farklı limitler mi uygulanıyor?
Gelir vergisinde malum yüzde on beşten başlıyordu ama bunu ekrana da verelim, benim tablomuz var burada. Ekranda görüleceği üzere en sağ sütunda mirasçıların vergi oranları yüzde birden başlıyor, yüzde ona kadar çıkıyor. E, veraset yoluyla intikallerde. Diğer o bağış ve e, hediyelerde ise yüzde ondan başlayıp yüzde otuza kadar çıkıyor. Ama bu hediyeler, bağış ve yardımlar eğer anne baba eş çocuktan intikal ediyorsa burada vergi oranı diğer bağış yardımlara göre yarı yarıya düşüyor. Yani yüzde beşten başlayıp yüzde on beşe kadar çıkıyor. İlk iki milyon dört yüz bin liradan başlıyor tarifemiz, kırk dört milyon yüz bin liraya kadar kademeli olarak artıyor.
Burada sadece e, nakdi olarak bırakılan bir bağış değil herhalde. Bu taşınır, taşınmaz, otomobil, mücevher, gayrimenkul, e, hepsinde böyle bir vergilendirme söz konusu mu?
Fark etmiyor. Taşınır menkul olur, taşınmaz gayrimenkul olur, araba olur, mücevherat olur, konut olur, iş yeri olur, gayrimenkul olur, fark etmiyor. Hepsi değerleri üzerinden beyanname intikal edilip üzerinden vergi hesaplanması gerekiyor.
Örneğin gayrimenkullerde rayiç bedeller üzerinden mi ödeniyor burada?
Emlak vergi değeri dikkate alınıyor.
Emlak vergi değerinin bilinip, bu mirasçılar için de geçerli. Emlak vergi değerini zaten beyannamenin ilgili belediyeden alınan emlak vergi değerini gösterir. Dokümanı beyannameye de eklemeleri gerekiyor mirasçıların. Bağış ve yardımlarda da aynı şekilde emlak vergi değeri, eğer ki bağış yapılan zaman zaman basına yansıyor. Kimisi damadına, kimisi gelinine, kimisi çocuğuna, kimisi sevgilisine çok kıymetli varlıkları bağış yapabiliyor, hediye edebiliyor. Bunlar da bu bir ay içinde bu vergisel yükümlülüklerini yerine getirmek zorundalar. Bir de şey, bir ay içinde beyanname veriliyor ama üç yıl içinde altı taksitle ödeniyor. Veraset intikal vergisi diğer gelir vergisine göre çok daha esnek ve kolaylık sağlıyor. Mayıs ve Kasım aylarında üç yılda altı taksitle ödenebiliyor.
Dönem dönem haberler görüyoruz. Sevgilisine beş milyon liralık yüzük hediye etti, işte on milyon liralık araba hediye etti gibi. Buralar vergiye tabi mi?
Bu varlıklar da tabii ki bedelsiz, yani karşılıksız, ivazsız yasadaki ifadesiyle bir kişiden diğer kişiye intikal olduğu için vergiye tabi. Anne baba çocuktan aile içi bağışlar bile vergiye tabi iken sevgililer arasındaki bağış ve hediyeler tabii ki vergiye tabi.
Şimdi şurayı anlamak adına bir otomobil aldı, beş milyon liraya bir otomobil aldı. Zaten bunun vergileri alırken ödeniyor. Birçok vergi var, hatta Ö T V bilmem ne gibi çok K D V'si gibi.
K D V'si, evet, doğrudur.
Aldı bunu, sevgilisine hediye etti.
Aynen.
O da mı bir vergi ödeyecek? Veya ödemek zorunda mı?
Şöyle, alan kişi yani herhangi bir otomobil örneğinden Ö T V'sini, K D V'sini ödeyecek tabii ki. Ama bunu bağış yaptıktan sonra bağış yapan kişinin vergisel yükümlülüğü yok. Bağış alan kişinin vergisel yükümlülüğü başlıyor. Yani şöyle bir şey çıkıyor ortaya. Kazanırken hep diyoruz ya, daha düşük vergi oranları. Kazanırken vergi daha düşük, harcarken vergilerimiz daha yüksek. Bu da işte dolaylı dolaysız vergiler kavramını hep tartışılır hale getiriyor.
Ahmet Bey çok teşekkür ederiz. Ee, eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Rica ederim. Yok, teşekkürler.
Çok sağ olun. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun.